Merhaba arkadaşlar. Şu anda Mali dinlemektesiniz. Videoma hoş geldiniz. Kupa yolundan 9000'den yukarıya doğru çıkmaya çalışıyoruz bugün videoda. Bakalım başarılı olacak mı? Yine XY'yi oynuyoruz tabi de. Sol taraf yeterli olur herhalde ya. Bir tane buz ruhu atladı oraya ama. Olamayacak sandım. Eyvah amına koyayım. Çok kötü attı lavuk. Biraz hasar yiyelim ondan. Şöyle bir şey yapsak. Evet. Tamam. Evet. Ya ananı sikeyim ama ya. Bütün iksiri dönüyor adamın. Ben ulan az diyorum hasar yemeye göze alıyorum. Adam benden çok iksir kazanıyor, vuruyor ya. İksirini kötü bastım. Yanlış bastım. Benim hatam. Bazdım. Oynayan diye bunları konuşmaya gerek kalmadı artık. Yatarak oynamanın verdiği bazı sıkıntılar vardır. Onları da çekiyoruz. Yatarak oynamamak lazım demek ki. Şimdi şöyle bir şey yapacak adam. Heh, bundan bahsediyorum. Ya da şöyle bir şey yapalım kardeşim. Ben şöyle X'ini kurayım. Senin X'ini sıfırken senin kulene biraz vurayım ben. Ne diyorsun? Kulene bam bidi bam bidi bidi bam bam yapayım ben seninle. Bam bidi bam bidi bidi bam bam ne diyorsun ha? Güzel mi? Bam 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 böyle. Atlasın buzu oraya. Gerçekten oradan oraya atlayamıyor mu? Şaka mısın sen buz ruhu? Ne bileyim sanki menzili varmış gibi duruyor o kadar ama. Tesla'yı bastık. Onları şöyle çektik Tesla'ya. İkisi de Tesla'da patlasın. Güzel. Şövalyeyi bastık. Şey basacak. Büyülü okçu basacak. Basmadı. Enteresan. Normalde basması lazımdı ama. Şaşırttım. Nerede o soru işareti? Atalım. Ne yaptın lavuk diyelim ya adam. Tomruğu şöyle cuk diye oturtalım. Ardından zaten iki tomruk bir alev topuna ya da iki alev topuna alıyoruz orayı. Defansif X'yi. Onlara da büyülü okçu basmasın. Ha, tebrik ederim. Bravo. Bravo. Çok mantıklı bir hareketti. Seni tebrik ediyorum. Tesla. Yani biraz bravo ya. Bravo. Gerçekten bravo sana. Büyülü okçu atabilir aslında oraya ama. Atsın, ne değişecek ki hayatına zaten lavuğun ya. Ah, buz ruhu da atladı. Çok güzel. Sol taraftan ikinci tac oynuyor. Sağ tacı boş verelim. Sol tacı almayı deneyelim. Ne diyorsunuz? Bence makul. Tomruk fena ettirmedi orayı. Sağdan hasar yemeyi göze aldık. Şöyle okçuları basalım.
Evet, bravo. Bir anda kaybediyormuşum değil mi? Alamadık, ne yapalım yani. Defansa çekilecektim de iki seni soldan basıp böyle sağdaki hata nasıl durdurayım? At, kasmaya devam edelim bakalım ne olacak. Bir farkı var mı bilmiyorum. Şimdi şey geldi aklıma. Ha, ilk başta da girsen bir anda böyle çok üst düzey ultimate oyuncular falan da böyle bak kasmaya başlayacak. Mal gibi kalacaksın falan. Evet. Mesela elimde ne Tesla var ne X'e var. Ve adamda çok güzel bir kart var. Ne o? Fişekçi denen orospu çocuğu. Birinci deprem mi oynuyorsun sen? Birinci deprem gelmesi lazımdı. Anti olması lazımdı bize böyle ya. Ha, okey anlıyorum evet. Evet okey. Okey. Valkür ikisine birden vursaydın ya. Öyle olur mu? Tomruk at. Eyvah amına koyayım. Tomruğa bak. Bir şey atarsa diye buzluğa atalım. Evet bravo. Şimdi sol taraftan birinciyi kafamıza bam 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 yiyebiliriz. Okçuları şöyle atıp önüne şöyle şövalye dikip fişekçi yememeye çalışalım. Olur mu? Bence olur. Şöyle iskeletleri bölelim. Ya da direkt sadece şey çevirelim ya. Tesla çevirelim şöyle. Zaten depremi de harcadığı için zaten lavuk. Evet. Bravo diyorum. Başka da bir şey demiyorum. Bravo. Evet bravo demeye devam edelim arkadaşlar. Şöyle tebrik edelim. Deprem falan da atıyor. Oğlum <laughs> ciddi olamazsın ya. Zaten kartları 14 ile vermiş. Niye oynuyoruz ki mesela? Bunun ne anlamı var? Bunun video içeriği ne abi? Ne faydası var? Ne size ne bana. Evet anlıyorum. Fişekçi bas bakayım köprüden ya. Basmayacağım. O zaman ikinci taca geliyorum bak. Ben geliyorum bak. Uyarmadı deme sonra. Abi sen sağdan birinci tacı alıyorsun. İkinci tacı ne ara geldin? Neden bana iki taç çektin deme. Deprem de at. O yıkılmaz öyle. At depremini. Aferin oğluma. Bravo. Okçu bölüyoruz. Buzluğu atıyoruz. İskeletler atıyoruz. Şöyle şövalye bırakıyoruz. Onu hızlıca kesiyoruz. X'ini basıyoruz. Tesla evrimini atıyoruz şu şekilde. Sonra Tomruk'la o fişekçiyi öldürmemize gerek kalmadan alıyoruz. Sağdan kuleyi zaten aldık. Soldan ikinci taca gidiyoruz. Gidebilmek için tekrardan X'e döndürüyoruz. Tesla evrimi varken saldırmaya devam ediyoruz. Yılmadan yıkılmadan. Ah ah olmaz. Sen yalancı düşlere, yabancı düşlere güm güm eder mi? Bir kalp kaç defa sever. Orada bana da var mı yer? Söylesene be sevgilim, aşk kaç beden giyer.
Kaç beden gel bilmiyorum ki. X-Large falandır herhalde. Yani ne bileyim yani büyük olması lazım. Ama 2X large falan 10X large da varken X large yanlarında küçük kalıyor onların. Ama 10X large da şimdi ikiniz beraber giriyorsanız zaten yani 3X large falan yeterli olur. Kadın dediğim böyle çıtı pıtı bir şey olur herhalde zaten yani. Erkek de böyle X large olsa. X large'la small'u birleştirince oluyor mu ki? Püh amına koyayım seni ya. Çok pis hasar yiyeceğiz oradan ya. Roket mi atacaksın? Ananı sikeyim. Oo, roket tomruk beraber. Bravo. Şöyle bravo diyelim arkadaşlar. Bir tane okçu vurdu. Ona bir şey atması lazım. Atmayacak herhalde. Teşekkür ediyorum. Bravo. Çok güzel oldu. Şöyle tomruğumuzu atalım. Köprüden prenses yemek istemediğimiz için şöyle iskeletler bölelim. İskeletler öldüğü an belki atabilir. Attı. Bravo. Bravo diyelim şöyle arkadaşlar. <laughs> Ah, oyuna bak. Ardından şöyle X yayını atalım. Şimdi roket atma ihtimaline karşın bir şey atmıyoruz. Güzel. Bravo diyelim şöyle tekrardan. Yani yeteri kadar vuruyoruz bu arada. Şimdi şey dönmüş olabilir. Goblin fıçısı. Ama benim tomruğum dönmedi. Benim laptop niye zırlıyor yan tarafımda ya? Bağırıyor cihaz. Yani rahat rahat bir şey de yapamıyoruz. Niye bağırdığını sorsan söylemez. Konuşmaz. Ayrılsak ölürüz biz falan böyle bir şey mi vardı? Ne bileyim hiç bilmiyorum ki, sağ ol. Bilmiyor, götten uyduruyor diyorlar ya. Böyle şeklinde misalinde olmakla beraber falanlı filanlı sallamalı, bombalama, bombalamalı, bombastiko, bambidi bambidi bidi bam bam. Çok güzel, çok güzel. Oh dondurdu bir de şövalye de vuruyor. Bam, bam, bam. Hiç ok çevrimine hiç gerek yoktu ama. İskeletleri al agroyu. Çok güzel. Bir atış orada pompalamasyon yaptık. Bombalamasyon. Evet. Evet. Tesla'mızı dikelim şöyle. Çünkü neden olmasın. Şöyle buz ruhuyla beraber hop cuk donduralım. Ama şöyle X yayını bastığımız zaman zaten o X yayı ona yeterli olur. Bravo diyelim şöyle, tebrik ederim. <laughs> Ya bir de Valkyrie basıyor. Oğlum basma basma, yeter yeter. Rezil oldun, yeteri kadar rezil oldun, basma. Çok kötü oyuncular ya. Bu kadarını beklemiyordum ya.
Ah vah olmaz. Sen yalancı düşlere, yabancı düşlere kalp dur eder mi? Of. Yalancı gözleri. Evet, güzel prensesmiş. Tebrik ediyorum. Bravo diyelim tekrardan. Güm güm eder mi? Bir kalp kaç defa sefer. Orada bana da var mı yer? Bu sabah erken uyandım, gittim sana. Güller aldım mutlu ol diye. Mutlu ol diye. Bu sabah gittiğini anladım, ağladım sana şarkı yazdım. Sonsuz ol diye. Sonsuz ol diye. Unutulsam mı? Unutmazsam mı? Saklansam da evinin amında bir yerde, çok affedersiniz. Yaşlansam mı? Evet, X'ini basacağız orada mecbur. Kraliyet devini çıkarttığı için. Ne atabilir? Bombardino Crocodilo. Tomrukinho. İskeletinho. Yıldırıminho. Pompalamasyoninko. Bambidi bim bom bombo. Karabondo. King Karabando. Atıyorum işte bir şeyler. Bir şey konuşmak gerekiyor. Konuşmayınca video boş kalıyor. Bir şeyler olması lazım videoda yani. Bir eğlence meğlence. Oh, gerçek eğlence. Bir şey olması lazım ya. Ana kule pompalamasyonu yapmamız önemli değil. Adam kraliyette oynuyor zaten. Şöyle ana kule pompalamasyonu yapmayalım ama ondan da hasar yemeyelim. Ne diyorsunuz? Ne diyorsunuz hocam? Ya hocam. Okçuyu orada öldürmeyelim. Şu an ananın. Evet, okçuyu öldürmedik bayağı. Tebrik ediyorum. Balık Z mi? Balık Z'yle beraber zekti benim Zovale'yi. Şöyle sikseletlere basalım. Evet, bravo. Tersten basıyoruz bir anda. Onun şeyi yok, af yok hocam. Yıldırım atacaksan at. Beni uğraştırma böyle şeylerle bir daha. Tamam, okey. Sağ tarafa daha fazla bir şey atmak istemiyorum. Sol taraftan çünkü onu savunmamız gerekiyor. Evet, güzel bir evrimli tekstle geldi. Okçuları atacağız mecbur. Evet, dünyanın en iyi iskeletlerini göreceksiniz birazdan. Hakikaten dünyanın en iyi iskeletleri oldu orada. İnanılmaz. Sağ taraftan da 2252. Cana kadar indirmişiz. Şimdi arka taraftan eğer basarsa kraliyet devini sağ taraftan X'ini basacağız. Aynı bu şekilde. Sol tarafa bir şeyler atmaya gerek var mı? Yok gibi duruyor. Okçuları bölelim. Ardından sağ tarafta onu hızlıca öldürmemiz gerekiyor. Balıkçı alev topu gerek var mı? Yok. Orada X'e kuleye kilitlenmesi lazım ama hayır diyor. Orada kraliyet devi var diyor. Kuleye kilitlenmeyeceğim diyor. Sağ taraftan avcı evrimini çok kötü harcadı. Avcı evrimini çok kötü harcadığı için şöyle buz ruhuyla onu pompalamasyon yaptıktan sonra sol taraftan agresifleşmeye başladı arkadaş.
Tesla'yı tekrardan dikelim. Agrosunu Tesla'ya atsın. Sağ tarafa bir tomruk. İskeletler. Ardından şöyle bir bombalamasyonla beraber orada onu alıyoruz ve fişini çekiyoruz oyunun. Rakibi şöyle bir tebrik edelim. Bravo diyelim, iyi oyundu diyelim. Mükemmel bir oyun. Anlatmaya gerek yok. Gayet güzel, temiz oynadık. Rakibimiz Dragon 3'e karşı iyi bir maç kazandık. Ne aldık peki, çok merak ediyorum. Şunları açalım hemen. Videoda bir şeyler olsun. Hoppa. Ve de cuppala. Hadi bu acılar. Köşe başında bekliyor bu ayanlar. Bu ne? Dev sandık. Yani hiçbir işime yaramıyor. Teşekkürler. 15.000 altın. Başka ne varmış? Hadi beraber bakalım. Hiçbir şey yokmuş. Sezon arenaları yakında başlıyor. Okey. Bunlar ne? 4th of July mı? Yine hiçbir anlamı yok. Arkadaşlar, eğer izlediyseniz teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakıyorsunuz. Beğenmeyi, like atmayı, abone olmayı, beğenmekle like atmak aynı şey. Abone olmayı, paylaşmayı, çartı curtu yorum yapmayı. Beğenmeyebilirsiniz. O zaman da beğenmeyin. Yani yeter ki belli edin tepkinizi. Kendinize iyi bakıyorsunuz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.